Bana Ronaldo çıkmadı be anne. O zaman biz de ne yapacağız? Cristiano Ronaldo'yu gidip G P ile alacağız kardeşim ya. Ne yapacağız da başka? Standart oyuncu listesi dedik. Sizlerden iyi beğeni istiyorum arkadaşlar. Ronaldo'yu kadroya geri çağıracağız. Kaç kere aldım sattım adam ama bu sefer satmayacağım. Ve yükselteceğiz, bir şeyler yapacağız. Aha da burada iki gözüm iç içe. otuz yedi yaşında be abi. otuz yedi Terminator, Terminator. Çağırdık bakalım Terminator'ü. Ve kadromuza kattık. seksen üç overall'dan başlıyor. Overall'u gerçekten çok kötü yapmışsın be Konami. Ama sen de haklısın yani. Şimdi Al Nassr'a gitmek var mıydı be Ronaldo? Geldik. Elimdeki antrenörler inşallah yeter. Bir tane daha bastım. Şunları da bastım. Bunları da verdim. Ah, yirmi bir oldu. yirmi bir oldu. Birini satacağız. Lukaku'yu vereceğim. on bin D P D O etti. O zaman Cristiano Ronaldo'yu şöyle fullüyoruz arkadaşlar. Evet, oyuncu ilerlemesi dediğimde takım tarzı oyun ustalığında uzun topla kontrol oynuyorum ben biliyorsunuz. doksan yediye kadar yükselttim. otuz altı puanı kaldı geriye. Şöyle bir otomatik dağıt dediğimde doksan iki overall'a kadar yükseltti. Abi çok az ya. Çok az yani. Neyse, hız hızlanmadan kısalım biraz. Zaten hızlı bir adam değil Ronaldo. Ee, şöyle şut gücü, hız, dayanıklılık. Yok, şut gücünden kısmayalım. O zaman hangisinden kıssak? Top sürme mi yapsak? Top sürmeden dört tane alsam mesela. Bunları bitiriciliğe versem. doksan birde kaldı. Şöyle tekrar doksan iki yaptık. Tamam, böyle olsun. Duran topu yetmiş üç. Abi normalde yani Ronaldo bu kadar kötü olmaz ya. Haydi bakalım bir de rakip bulup maça geçelim. Evet, rakibimizi on dakika içinde buldu arkadaşlar. Omar Barvari. Bir bakalım morallerimize. Ronaldo yükselişte gelsen var ya, müthiş olur. Müthiş. Müthiş, müthiş. Adam dipçik gibi gelmiş. dört iki iki rakipte. Oynat bakalım. Haydi bakalım. İnşallah Ronaldo bugün rakiplerinin içinden geçecek. Şu arma uğruna be Ronaldo. Şu arma uğruna. Şu eski Ronaldo uğruna. Ronaldo'nun vuruşuyla maça başlıyoruz. Eto, Makalele. Wesley Sneijder'i göremedi Makalele. Çıkamıyoruz. Nesta. Uzaklaştır şu topu yavrum. Şimdi Edgar'dan Ronaldo. Ronaldo'dan Sneijder. Tekrar Cristiano Ronaldo'nun koşu yoluna. Cristiano Ronaldo gitti. Cristiano Ronaldo. Cristiano. Cristiano. Cristiano Ronaldo. Sneijder. Şimdi Samuel Eto'o'nun koşu yoluna doğru. Kaleci çıkıştı. Karışır. Kunde. Kunde'den kaleye doğru.
Eto'dan Ronaldo'nun önüne. Ronaldo. Ronaldo. Mükemmel bir çalım Ronaldo'dan. Ronaldo şut. Kaleci dönen top. Eşref Hakimi uzaklaştırdı şimdi. Rice. Ronaldo'nun yerini değiştireceğim dostlar. Ronaldo orada biraz ağır gibi kaldı ama Ronaldo'nun golüyle bir sıfır öndeyiz. Ronaldo'yu sol tarafa çekeceğim. Schneider. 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 Ronaldo aldı. Ronaldo. Kaleci sıçrıyor topa ve taca doğru gidiyor top. Taç. altmış beşinci dakikalar. Johan Cruyff geliyor. Şimdi çıktım Makaleli'ye. Makaleli'den Johan Cruyff. Johan Cruyff Messi'nin koşu yoluna doğru attı. Lionel Messi aldı topu. Lionel Messi. Messi. Ronaldo'ya pas. Ronaldo kaleci. Ronaldo yüzde yüzlük gol şansını kaçırıyor. yetmiş dördüncü dakikalar köşe vuruşu. Kalk Schmeichel, kalk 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 kalk. Ronaldo'yu adam akıllı topla buluşturamadık. Johan Cruyff şimdi döndü geriye. Kunde. Kunde. Kunde aşırttı, Ronaldo'ya doğru attı. Ronaldo indiremedi. Ve Ronaldo'nun tek golüyle maçı kazandık arkadaşlar. Daha fazla gol atmasını isterdik ama adam buluşturamıyoruz bir türlü topla. İkinci maç. Evet, bir sonraki rakibimizi buluyoruz. Bu büyük A. Vay. Güzel kullanıcı ismi. Ronaldo'ya bakıyoruz. İnşallah düşüşte gelmez. Yine dipçik gibi gelmiş Ronaldo. Rüdiger düşüşte gelmiş. Allah cezanı Eder Militao var tabii ki ya. Onu unutuyorduk az daha. Şöyle maçtaki roller diyeceğim arkadaşlar şimdi. Nesta'nın yanına da Ronaldo kafa vurmaya çıksın da. Ronaldo nasıl seksen bir kafa vuruyor be abi? Rakibin kadro da bu şekilde. Akıt.
Akıt.
Evet, yine evimizdeyiz. Yine Ronaldo dipçik gibi gelmiş. Bu sefer başka bir şeyler yapmak istiyoruz. Yani golle atmak istiyoruz tabii ki ama asist de olur. İki golle olur. Tek golle geçmek istemiyoruz şu maçları. Eyvah eyvah, Lionel Messi. Szoboszlai kaleci. Oğlum. <laughs> Şimdi o nasıl kurtarış lan? O nasıl kurtarış? Eliminem dayı, eliminem. Edgar. Edgar gördü. Ronaldo. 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 Güzel şut. Oliver Kahn'ın üstüne gidiyor. Tekrar Cristiano Ronaldo. Cristiano. Ronaldo zıngıldattı. Ah, Eto'o'nun önünde kalsaydı iyi olacaktı. Şimdi Xavi. Xavi gördü Schneider. Schneider gördü. Cristiano. Aynı zamanda kaleyi bulamayan da o.
Vallahi bir ağzını burnunu kırarım senin ha.
Ronaldo. Ronaldo. İşte bu. Araya daldı, topu aldı Ronaldo. Konuşmadığım anda adam araya daldı, topu aldı ve gol attı. Evet, oyunda şu an acayip bir gecikme, acayip bir kastırma var. Bir şey var ya. Golü yiyeceğiz. Golü yiyeceğiz. Edgar güzel yetişti. Ama Edgar pasını atamadı. Szoboszlai. Szoboszlai.
Hassiktir pezevenk.
Dedim abi ben golü yiyeceğiz dedim ya. Ben golü yiyeceğiz dedim mi? Ya oluyor bir şeyler. Oluyor. Şu topun gitmemesinden belli oluyor arkadaşlar. Çok açık ara belli oluyor yani. O zaman biz de ne yapıyoruz? Lionel Messi'yi alıyoruz. Szoboszlai'yi alıyoruz. Ve Johan Cruyff'u alıyoruz oyuna. Ananı avradını ya. Şu maç nasıl berabere biter abi? Şu maç nasıl berabere biter ya? Yani anlamıyorum şu maç nasıl berabere bitiyor ya? Bir maç daha.
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı vallahi billahi yiyeceğim ya.
Xavi. Xavi'den Wesley. Wesley'den Cristiano Ronaldo. Hiç anmadığın, yani etmediğin anlarda çıkıyor adam var ya. Ronaldo attı, yine öne geçiyoruz. Mükemmel bir pas Samuel Eto'o'nun önüne. Samuel Eto'o ortayı gönderdi. Cristiano Ronaldo. Sü kafasıyla attı. Kafayla attı. Cristiano Ronaldo. Demek ki bu adam sağ tarafta iş yapıyor. Ronaldo. Ronaldo kesti ortayı. Lewandowski. Rakibin Ronaldo'su da asist yapıyor abi. İki Ronaldo baş başa. Szoboszlai. Szoboszlai orta. Ronaldo. Asist için teşekkürler. Cristiano Ronaldo'nun günü bugün oğlum. Cristiano Ronaldo. Ronaldo'nun hat-trick ile maçı yine aldık. üç maç üç galibiyet ilerliyoruz. Ronaldo topu alıp evine götürüyor. Haydi bir son maça çıkalım. Ronaldo yine çıktı. Ronaldo, Ronaldo. Şimdi Edgar Davids. Edgar ortayı gönderiyor. Samuel Eto'o, Ronaldo, Ronaldo. Hiç ummadığın anda çıkar Ronaldo.
Ulan herif Azrail mübarek ya.
Hiç ummadığın anda çıkar ve golünü atar. Cristiano Ronaldo. Orta. Rüdiger. Al sana gol sevinci. Arkadaşlar golü yiyeceğiz hissettim. Golü yiyeceğiz. <laughs> Ya ne saçma goller yiyoruz. Yemin ediyorum var ya bak. Top uzaklaşmıyor ya. Top uzaklaşmıyor. Top uzaklaşmıyor. Ronaldo. Hay senin Allah'ına kurban. Cristiano Ronaldo.
Getirin numara niskilatçı.
Senin Allah'ına kurban be. Üç bacaklım benim be. Üç bacaklım Cristiano Ronaldo. İşte bu. İşte bu Cristiano Ronaldo.
Evet sayın seyirciler. Vartolu Saadettin uzatma dakikalarını gösteriyor. O yüzden çok uzatmayalım isterseniz.
Affedersiniz de yani açarsan gol sevincini yersin Ronaldo'nun bir şeyin işte. Abi bu adam big time ya, big time. Bunun var ya big time'ının geldiğini düşünün arkadaşlar. Yani yüz overall Ronaldo'nun geldiğini düşünün.
Somaliler anamızı bel.
Sizleri seviyorum dostlar. Kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
Bende geri vites var mı lan? Amına koduğum. Var mı lan? Sen kimsin lan? Seni de Allah yarattı lan.